Bu bölge ya da biraz üstündeki evlere bakabiliriz. Dershaneye yakın olsa iyi olur. Hem de çoğu deniz manzaralıdır.
Güneşin doğup battığını görelim yeter bize.
Benim emlakçı bir arkadaşım var, ona uğrarız. O en iyi şekilde halledecektir. Efendim?
Bu Burcu kim? Sen üzerine vazife olmayan şeylere karışmazdın.
Evet Burcu.
Hazar müsait misin? Konuşabilir miyiz?
Sonra ararım.
Uygun olduğunda bana uğrar mısın lütfen? Ben bir avukatla görüştüm de.
Tamam.
Baba artık nargileni yeni evinizde içersin. Dilan da sade kahve yapar.
Sanki hepten buraya yerleşecekmişiz gibi konuşuyorsun.
Ya annemler burada, sen orada olur mu hiç?
Olur olur. Bir sene daha dayanacağız şunun şurasında.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.